Selam tatlım, Tarot T V hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar genel açılım yapıyorum. Sıradaki burcum siz sevgili kovalar. Bakalım sevgili kovaların genel durumu neymiş? Güncel durumları neymiş? Amacım daha çok böyle iş ve parasal konular. Niyetim de o. Ama bu sizin yaşayacağınız, yaşamanız olası olan şeyler, önünüze çıkacak olan güncel durumlarınız neyse kart bize bununla ilgili bilgi verecektir. O yüzden ortaya karışık bir şey çıkma olasılığı çok yüksek. Aklınızda olsun. Hani iş bakarken, para bakarken aşk ne alaka demeyin. Bebişler. Evet, şimdi bir kısım kovalar için diyor ki senin sabit kalan bir durumun vardı diyor. Sabittin diyor, bu e, süreç senin için sanki senin için sanki kapanmış bir şeydi. Tekrar diyor başlayacak. Bununla ilgili diyor sana bir, bir şekilde böyle bir haber gelecek. Ve şey böyle e, nasıl derler? Hani ölüyü uyandırmak gibi, öyle düşün. Yani çok net tabir. Yani siz onu unutmuşsunuz. Birileri onu dürtüp uyandıracaklar. Ama burada sana şunu söylüyor kart. Diyor ki hayatım, evet diyor, hani sabitlenmişti o, başlama şansı yoktu ya diyor. Şimdi diyor evet böyle bir şans var ama çok dikkat etmen lazım. Burada kurnazlıklar, tilkilikler diyor çok dönecek. Çok kaos yaratılacak. Çok ince eleyip sık dokuyup belirsizlikler üstünde kafandaki soru işaretlerini aydınlatman gerekiyor. E, aksi halde diyor çok diyor e, boşluğa düşersin, şansın diyor. Normalde evet bak aksi halde şa- e, boşluğa düşersin. Normalde diyor şansın bu durumda şu an için yüksek. Yani senin o artık olmaz dediğin şey sana şansla geliyor. Gerçekten sadece aradaki parazitlere dikkat et diyor. Bunları yapma. Bunları yapmazsan şayet gayet olumlu diyor. Bir kısım kovalar için de şunu söylüyor. Sen diyor yeni bir başlatmaya göz dikmişsin, tepki veriyorsun diyor. Ahenk istiyorsun diyor. Hayatında bir adamla alakalı bir değişim istiyorsun diyor. Bir karar vereceksin. Bu tamamen aşkla alakalı. Ee, dönüş bekliyorsun diyor. Dönüş yüksek ama diyor zamanı var. Ama diyor dönse de fark etmez hayatım diyor. Çünkü bu adam sana verimsiz. O yüzden boşu boşuna diyor zaman verip bekleyip sonra da olum sana olumsuz olacak bir adamı diyor e, beklerken geçirdiğin zamana üzülme. Çünkü adam olumsuz hayatım. Yani gelse de olmaz yani, anladın mı? Gelecek ama gelecek olmayacak. İki gün sonra gidecek yani. Öyle bir adamdan bahsediyor. Şimdi kovalarda bir e, şöyle söyleyeyim. Bir hüsran yaşanacak sanki. Dur bakayım ya. Evet, işle alakalı.
Ee, çok sadık kaldıkları bir işle alakalı bunlar bir haber duyacaklar. Yani şöyle söyleyeyim. Hani patron ne derse yapan veya böyle kendi işiymiş gibi çalışan e, bir takım kovalar var. Yani işlerine, işlerine bağlılıkları çok böyle sadakatli. Ama e, bunlar çok böyle beklenmedik bir şey duyacaklar. Aslında istedikleri bir şey normal şartlarda ama söylenecek söze karşı. Şimdi burada tamamen şöyle bir senaryo var hayatım. Diyor ki sen önce diyor bir söz duyacaksın. Buna diyor pişman olacaksın yaptıklarına. Lan diyeceksin yani ben bu kadar emek harcadım, bunun karşılığı bu muydu? Ama sana kart şunu söylüyor ki sen diyor burada sessiz kalırsan, şayet stratejik davranıp çıngar çıkartmazsan, o niye öyle oldu, niye böyle olmadı demezsen ve normal şekilde işine devam edersen diyor, burada sana işle alakalı parasal konuda çok güzel bir duyuru gelecek. Ha, burada senden yine bir fedakarlık beklentisi var. Tamam mı? Yani hani bu fedakarlığı da yaparsan hadi şöyle de olacak denilecek bir durumun olduğundan bahsediyor. Ve bu tamamen böyle kovanın hayalinde olan bir şey zaten. Kova ne yapacak? Zaten hayatım sen bu kadar sebatla çalışıyorsun. Birazcık daha fedakarlık yaparsan istediğin konuma ereceksin. Onu çok net söyleyeyim. Sadece birazcık daha işte ödün vermen veya birazcık daha fedakarlık yapman. E, yaptığın neyse onun bir tek üstünü yapman gerekecek yani. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim bebiş. Ama güzel mi çıktı? Evet. İlk başta pişman olsan da sonradan gönlünü alacaklar. Ama tabii boşalmıyorlar. Maalesef. Diyor ki ne kadar ekmek o kadar köfte. Biraz öyle oldu bu iş. Evet sevgili kovacım. Bakalım sevgili kovalar için kovaların genel durumu neymiş? Ne olması öngörülüyormuş kartlar. Ne diyor bize? Bak yine konuşamadım ha. Kafamda bir sürü cümle ama dile, dilden çıkmıyorlar. Neden acep? Hmm, bak burası var ya, hemen hemen diyebilirim ki galiba hepsi aşk gibi bir şey ha. Evet. Maalesef. Diyor ki kovalara, hayatım diyor çok istiyordun. Çok da şanslı görüyordun. Kendinden çok da diyor ödün verdin. Dedin ki diyor ben yeri geldi kendi isteklerimi bir kenara bıraktım. Sen böyle istiyorsun diye ben öyle yaptım. Kendi fikirlerimden caydım yeri geldi. Sen ne yaptın? Beni pişman ettin. Ve kendini geri çekeceksin. Sessiz kalacağın gözüküyor. Evet. Burada şu olabilme ihtimali var. Evet, sen kendini bile isteye geri çekeceksin ama sonra bir kadın var sizi barıştıracak yani. Evet, yani değer verilen bir kadının araya girip sizi barıştıracağından bahsediyor. Yine bir kısım kovalar için bunların da Hmm, bak burada bozdu. Burada şunu söylüyor. Diyor ki e, parasal bir durum, parasal bir söz, bununla ilgili bir karar. Sevdiğin kişiyle ilgili vereceksin bu kararı diyor. E, şey gibi biraz ya, hani böyle para için hani terk etmek demeyeyim de mecbur yapılacak bir değişimden bahsediyor. Hani beklenmeyen bir şey, uzun vadeli bir şey, sıkıntılı bir süreç. Ee, ama şey gibi böyle yapacak bir şey yok. Benim bunu yapmam lazım. Yani kararı parasal durumla alakalı seçecek. Kova, yani muhtemelen bunu yapacak olan kişi kova. Bakalım. Yani aslında bir şey söyleyeyim mi? Burada da şimdi eğri otur <laughs> doğru konuş. Ben de olsam aşkı bırakırım. Çünkü resmi evrakla ilgili çok güzel bir şey olacak diyor. Değişimi çok güçlü, güzel gelecek diyor. Bu biraz böyle tamamen bırakmak değil de biraz mola vermek ya da biraz arayı açmak, biraz mesafe olmak gibi bir durum var burada. Neyse. Son olarak da şunu söylüyor. Bir kısım kovalar var. Ee, bunlar işle alakalı boşlukta. Neden? Çünkü e, bir şekilde işten ayrılmışlar ve çok da umursamamışlar. Kendileri ayrılmış gibi böyle aman istemiyorum artık ya ne olursa olsun demişler. Çünkü demişler ben bu biraz artık şey gibi böyle çalışarak, hani çalıştığım yere değil, eğer bir fedakarlık yapacaksam paranın kendisine fedakarlık yapacağım. Ee, burada evet belirsizlikleri var, tamam mı? Ee, ama sonrası verimli mi? Evet, gerçekten verimli. Biriyle konuşup güzel de bir başlatma yapacak. Burada şunu söylüyor bu arada. Paraya fedakarlık yaparım derken hani gidip birinin yanında çalışmam. Örnek veriyorum, e, diyelim ki misal nedir? Bitcoin. Giderim paramı oraya koyarım. Fedakarlıksa burada hani kendim adına parayı öne sürerim. Parayla, kendi paramla hareket ederim. Olacaksa da olmayacaksa da kendimden bilirim. Tamam mı? Ee, evet sıkıntı yaşayacak, yaşamayacak değil ama parasal fedakarlığını da kendine yapacak. Ha, sonrasında da burada çok hani e, ilk etapta çok ahım şahım bir kazanç gözükmüyor ama güzel olacağı ve biriyle konuşup bir, bu konuyla ilgili bir şey başlatacağı. Bu arada Bitcoin tamamen örnek ha. Onu da söyleyeyim yani. Evet tatlım. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.